Herkese merhaba, ikinci bölümden devam ediyorum. Ne yazık ki 3 saatlik video çektikten sonra hani oyunu kaydedip masa üstüne dönüp hani videoyu editleyecektim. Bazı yerleri çok uzun yapmıştım çünkü. Hani sinirleri tasarlamak şunları falan, hani hızlı hızlı geçecektim oraları edit sırasında. Fark ettim ki sadece ilk 5-10 saniyesini kaydetmiş videonun. Sesim var ama videonun sadece 5-10 saniyesi var. Yanlışlıkla buradaki kısa kısa yol tuşlarından birisine basmışım. Fark etmeden yazık oldu yani. Şu anda bitmiş halini görüyorsunuz. Bitmiş halini kısaca bir size göstereceğim. Ondan sonra da bu seride maalesef bitirmek zorunda kalacağım. Çünkü hani şu anda yapabileceğim her şeyi yaptım. Burada oyunu kurarken, yani bu senaryo yazarken bütün Luna Parkları, cartları, curtları seçmiştim. Ancak hiçbiri gözükmedi şu anda. Sebebini de bilmiyorum. Onu halledebilsem başka bir video daha çekmeyi düşünüyorum aslında. Daha güzel bir park yapıp. Ama şu anda burada yani yapılabilecek birçok şey yapmış bulundum. Yani şuradaki Gentle Ride'lardan bir iki tanesini yapmadım. Onun dışında geri kalan hepsi olduğu gibi. Şöyle göstereyim. Sizin hatırladığınız kadarıyla Go-Kart vardı. Go-Kart'ın çevresini güzel bir şeyle kapattım şöyle. Sinir yaptım yani buna. Koydum buralara şeyler. Evler, cartlar falan. Hani bir sürü excitement rate'ini arttırıyor. Dönme dolabın çevresinde yine ağaçlar, çiçekler koydum. Bunlar da yine şey yapıyorlar. Excitement rate'ini arttırıyor. Çiçekler ölmüş gibiler. Bakın suluyor şu anda. Tekrar canlanıyorlar tabii onlar. Çevresindeki çiçeklerin hepsinin sulanması gerekiyor. Şu yan taraftakiler de mahvolmuş durumda. Şöyle yavaş yavaş gideyim. Şurada kendim bir tane roller coaster yaptım. Adını da RUGL koydum ama hoş oldu. Şöyle çıkıyor buradan. Kapatalım. Tünelin içine giriyor şöyle. Tünelin içinden dolaşıyor toprağın içinde. Tekrar çıkıp burada da sudan içinden falan geçiyor. Oldukça güzel oldu. İlk videoda bahsettiğim monorail yapma kısmını da burada tamamladım onu da. Şöyle göstereyim ha. Kasabanın başından şuradan tünelden geçip buradaki ikinci bir roller coaster yaptım buraya. Hazır roller coaster'da çevresini ben kendim bu şekilde yaptım. Bunda sırası oldukça fazla, gördüğünüz gibi insanlar şey yapıyor. İstasyona giriyor. Burada yolcuları bırakıyor. Sonra buradan yola devam edip üçüncü bir istasyon var burada. Üçüncü istasyonda yeni yolcular alıp şey yapıyor. Fiyatını oldukça ucuz tuttum. 20 cent gibi bir şey yani. İnsanlar sadece ulaşım için kullanıyorlar bunu. Şurada yine bir sinir yaptım. Planını göstereyim. Burada bu da hazır bir şey. Şu da hazır. Zaten oldukça büyük. Buz temalı oldu bu. Bahsettiğim gibi bunu kendim yapmıştım. Buna iki vagon ekledim. İlkinde çünkü çok sıra olmaya başladı. Bu insanlar sürekli şikayet ediyorlar. Çok uzun süre bekliyoruz, çok uzun süre bekliyoruz diye. Çift vagon yaptığım zaman bunu problem ortadan kalktı.
Şuraya bir tane yine kendi yaptım. Bunu da kendim yaptım. Roma temalı bir şey oldu. Kolezyum falan oldu. Dinghy Slide diye geçiyor adı. Hoş oldu o da. Şurada ufak bir tane şeyimiz var. Çok o insanın bindiği bir şey değil çünkü hani kısa oldu. Şey de olmadı yani. Fiyatını da oldukça ucuz tuttum. Şurada ufak bir yemek merkezimiz var. Ben şuradan gelip gösterirsem onu. Şurada yemek yerimiz vardı. Burada insanlar yemeklerini yiyorlar. Sürekli para çekiyorlar ATM'lerden. Yani insanların en az 300-400 dolar harcayan insanlar gördüm şurada. Yine burada bir yemek yerimiz var. Sonra hemen devam edelim şurada. Bakalım, çarpışan oto koydum bir tane. Yine bir tower koydum. Bu baksınlar parka. Çünkü bazen insanlar kaybolabiliyor. Koyduğunuz tower'ın lokasyonuna da bağlı olarak eğer düzgün bir yere koyarsanız kaybolma oranını oldukça düşürüyor. Çünkü yani panoramik olarak baktığı zaman tepeden neredeyiz, ne yapıyoruz falan her şeyi anlayabiliyorlar. Şurada dediğim gibi temalı güzel bir yer oldu burası da. Şurada da bir ufak bir bina yaptım. Bu binanın içinde de şöyle gösterirsem yemek yerleri var. Baloncusundan şeyine. Balonları da oldukça ucuz tuttum bu arada. 1 dolar yaptım onu. Biraz 2,5 küsür falandı. Herkes oyun bittiği zaman, gerçi onu da videoyu çekmiştim ama dediğim gibi çıkmadı. 4. yılda bitiyor oyun. Yaptım, kazandım. Herkes balonunu bıraktı. Gökyüzü rengarenk balonlarla doldu. Ben kırmızı satıyorum şu anda. Hani ara ara değiştirdim bunun renklerini her 2-3 ayda bir. Kim zaman mavi, kim zaman sarı. Bitmeye yakın 4. sene sonunda da bedavaya yaptım. <clears throat> Sesim değişti ama bedavaya yaptım. Herkes satın aldı hani oldukça fazla bir şekilde. Yani çok güzel rengarenk bir şey olmuştu. Maalesef onu da göremediniz. Burası Mısır temalı oldu. Burası işte böyle biraz kendi mendi, şekerli, biraz dijital bir alan oldu. Yani güzel, şurada bir satranç tahtası koydum bir tane ufak. Üzerine 3-5 piyon. At kale falan. Burası biraz uzay ve buz temalı oldu. Hani uzay mekiği, uzay şeyleri, buzdan iglo şeklinde yapılmış şeyler falan. Bunu zaten ilk yaptığım, ilk göz ağrım biliyorsunuz. Kaç yıl olmuş bunu yapalı. Ona da bakalım hemen. 6 years ago ilk kurduğumuz aletlerden. O zamandan bu zamana 6000 kişi binmiş buna. Şöyle biraz daha göstereyim her yeri yavaş yavaş. Şu binayı da kendim yaptım. Yine burada da bu arıceli roller coaster'ı da oldukça güzel oldu. Bayağı bir insan kar bıraktı bu da. Hemen şuradan bakalım buna da. Toplam binen insan sayısı 8600 kişi binmiş. Buna da oldukça da fazla kar bıraktı. 88.000 dolar. Yani şimdilik yapacağım maalesef bir şey kalmadı dediğim gibi. Şöyle bırakırsam. Güzel tatlı bir roller coaster oldu. Yani tatlı bir şey oldu. Güzel derlenmiş bir Luna Park oldu. Amusement Park yani yabancıların deyimiyle.
Monorail breakdown'muş. Neyse ona bakar. Ha, şeylerden, hizmetçilerden bahsedeyim. Gördüğünüz gibi 16 tane şeyim oldu. 2 tane de çim biçen adamım var. Sağda solda çimleri biçiyorlar. Şöyle güzel gözüksünler diye. Mesela şurada bir tane varmış. Şuradaki bitkilerin hepsinin suyu gitmiş mesela. Onların sulanması lazım. Tekrar canlanmaları adına. Yani böyle bir şey oldu. Çok da ya şuradan göstereyim. 10 küsür tane de şeyimiz var. Bütün aletleri inspection rate'ini 10 dakikaya falan ayarladım. Sürekli kontrol ediyor çünkü hani bu 20 dakikaymış mesela. Kimisi 20, kimisi 10 yaptım. 7. yıldan sonra aletlerin hepsi gördüğünüz gibi reliability şu hani güvenilirlikleri, aletlerin kullanılabilir zaman şeyleri oldukça azalıyor. Sürekli bir kontrol edilmeleri gerekiyor yoksa bozuluyorlar. Şeyler de önemli oluyor. Şimdi parkım ne kadar ratingi gördüğünüz gibi sınıra dayandı. 999 ratingde oldukça güzel bir park oldu. Ne yaparsanız yapın insanların hepsini mutlu edemiyorsunuz. Yani iyi düşünmeyen insanlar da oluyor. Burada birer iki tane, birer iki tane falan filan derken onlar da bankları, şeyleri, lambaları, çöp kutularını falan dağıtıp kırmaya, parçalamaya yönelik şeyler yapıyor. Guardları da footpad'lere bastığınız zaman mesela bu adam nereye yapıyormuş mesela? O, göremedim hala nereye yaptığını. Kapatırsak. Ha, mesela buradaki bankları kontrol ediyormuş bu adam. Security guard'ımız. Şuraya da tıklayalım. Yani bu security guard'ın olduğu yerlerde şey yapmıyorlar. Kırma girişiminde bulunmuyorlar. Vandallar, vandalizm sorunuyla karşılaşmıyorsunuz. Yani şu anda hasta olan bir grup insan var. Tuvalete gitmek istiyorum diyen bayağı bir insan var ki bir sürü tuvalet kurdum. Yani oldukça fazla tuvalet kurmama rağmen. Şuradan bakalım ona. Tuvaletler, restroom, gördüğünüz gibi 10 tane restroom var. Yani ona rağmen insanlar hala şey yapıyor. Para makineleri de her yerde. Şu keşmiş ATM'ler yani. Ona rağmen yine param yok falan diye şey yapan insanlar var. Bir tane de kendim şey oluşturdum. Rastgele bir adam seçtim. Kendi şeyime dayanarak baktım şuradan hani mide bulantısının toleransı yüksek. Intensity'de 4'ten yüksek isteyen bir adammış. Bu kişiyi seçtim kendime. Sonra izliyorum bunu. 200 dolar harcamışım gördüğünüz gibi. 3 dolarım kalmış. Şimdi bir ATM'ye gitmem gerekiyor en kısa zamanda. Fotoğraflar almışım. Şemsiye almışım. Şemsiyenin fiyatını düşürdüm bu arada. Zaten gördüğünüz gibi para babası olduğum için artık bu saatten sonra işte hemen bir kusmuk gördüm, onu temizleyelim.
Çiçeklerin hepsinin sulanması gerekiyor. Evet, onu gözden kaçırdım. Çiçeklerin sulanması, şeylerin yapılması gerekiyor. Şemsiye 5 dolar yapmışım. 10 dolardan iyi. Para kazanacak şeyimiz yok. Herkes alsın şemsiyeyi. 2,5 dolar yapalım. 50 kuruş bize kar kalsın. Enterprise'a binmiştim. Dolaşıyor ortalıkta işte bizim adam. Balonu vardı, balonunu kaybetmiş. Meğerse. Yani böyle gördüğünüz gibi tatlı, güzel bir park oldu. Yani yapacak her şeyi bitirdiğim için videoyu uzun tutmanın bir anlamı yok şu anda. O sebeple daha fazla da yardımcı olamıyorum maalesef. Dediğim gibi 3 küsür saatlik video çekmiştim. Her şeyi detaylı anlattım. Masa üstüne döndüğüm zaman benim için çok büyük bir şok oldu. Videonun olmayışı. Yani nasip değmiş diyelim o zaman. Bir dahaki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.